Ananı sikeyim.
Oha ne yaptı?
Vallahi billahi buraya geliyorlar.
Ananı bacını.
Okul bahçesine giriyorlar.
Oğlum oha ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Sapık.
Bir tanesi burada, diğerleri burada.
Götünü sikeceğim şimdi.
Sikeyim.
Koşuyorlar. Göte bak.
Esnedik.
Estetik.
Birden havladı ya, bize doğru geliyor sandım.
Harbi ben de bize geliyor sandım.
Bu arada ben artık atlarım gittikleri için.
Onlar onlar kuzulara şey yaptılar büyük ihtimalle.
Ben bence de o çıktılar.
Bak bak orada.
Ee, enayi.
Havlama lan! Sanki anlıyor da.
Çarım lan ağzına senin.
Sikeceğim şimdi.
Domdom kuzu.
Aman kodumunu.
Ananı bakıyor lan.
<laughs>
Baba piromenler duvarda olduğu için korkmuyor. Relax olacağım baba.
Ya
Şimdi koşturamamış bize.
Az önce şuradan şöyle bir geldiler var ya şöyle.
sikeceğim şimdi.
Kuzular debar attı. Debar ne oğlum? Depar attı.
Götlerinden sokacağım param parçalayacağım.
Epar. İmparator. Tada durdular yolun ortasında.
Oha çok güzel gözüküyor şurada. Orayı çekeceğim birazdan. Bak. Bom bom bom.
Şunu bir tutsanıza. Nereye bir tutsana, Ravza düşürsün.
Düşürme. Bak şimdi Baran'ı çekiyoruz. Üf.
Ver. Köpekler
Şarjın az kalmış herhalde. Benimki yirmi beş dakika.
nasıl geleceğim?
Ananı
Horoz. Aşk yaşıyorlar. Aa, çişim geldi benim. Bok işi. Nereye işim? Sik nasıl işim? Nereye şunu bir tutsana.
Bekle.
Tutma çabuk. Video kapanacak. Videoyu yine başlat ama yüz seksen saniye.
Açık şu an video.
Tam kapanacak.
Tam başlatırım yine ben. Bekle videoyu izliyor. Baba Pinoman. Tamam. Oh my godness, dur. Onun
Sessiz olun.
Baran çözdü.